Yusuf Emre. Ya böyle bir çalım geçme şekli yok ya. Niye duruyorsunuz? Niye oğlum, niye duruyorsun? Ver.
Ya o zaman bir şey konuşma.
O zaman sen de düzgün oyna. Yusuf Emre, Ömer Eymen aldı topu. Ömer Eymen sağ ayağına aldı topu. Yusuf Emre karşısında sola çekti. Yusuf Emre kayıyor, iniyor, kalkıyor. Ömer Eymen skor 4-0.
Vurmak için ya.
Ver penaltı. Ömer Eymen'e penaltı. Ya istediğini yapar şu an. Sen oyununa baksana. Yusuf Emre, Ömer Eymen girdi aldı. Top Yusuf Emre'de.
Ne?
Ne?
Gitti o.
Tamam, hakem vermiyor. Yusuf Emre bir çalım daha. Olmadı. Yusuf Emre abisini geçmesine izin vermedi.
Ya?
Top avuta çıktı.
De böyle istiyor ya.
Bir şey yapmıyor şu an. Sen kendin sinirleniyorsun. Yusuf Emre oyuna başlattı. Yusuf Emre.
Pardon. Pardon.
Ömer Eymen ya.
Bilerek bunu bu kadar yapmak istemedim.
Kaldır kardeşini. Dua et, verilmiş sadakan varmış, bir şey olmadı.
İyi misin?
Ya dedi ben oynayamam, oynayamam ben.
Abartma. İyi misin?
<laughs> Elim ya.
Tamam, özür diliyor, sen de uzatma. Çok şükür çok kötü bir şey olmadı.